Şu ana kadar anlattığımız yapıları ufak bir örnekle bir taçlandıralım. Peki bu konuştuğumuz Store, Reducer ve Provider yapısını biraz daha hani kanlı canlı örnekle bir görüntüleyelim. Bir tane use case düşünelim. Bu state management yapısına, Redux yapısına ihtiyaç duyduğumuz bir yapı. Mesela benim burada primary ve secondary adında iki tane ekranım var. Bunlar birer tab view yapısında arkadaşlar. Stack'te ben bir ekrandan bir ekrana geçiş yaparken nasıl veri taşıyacağımı biliyordum. Peki ben burada yani primary'den secondary'e doğru bir veri taşımayı istediğimde nasıl yapabilirim diye düşündüğümde onun bir yolu yok. Yani primary'deki bir yapacağınız değişiklikten siz secondary direkt olarak etkileyemiyorsunuz. İşte bu noktada context yapısına ihtiyacınız oluyor. Bu noktada sizin context yapısına ihtiyacınız oluyor. Peki biz bu yapıyı nasıl kurabiliriz? İlk başta durumdan bahsedelim. <clears throat> Benim buradaki primary ekranımda bir input'um olacak. Ben bu input'a belirli veriler gireceğim. Bu verileri de ben secondary'de bir şekilde ekranda göstereceğim. Böyle bir durum olsun. Artık hani o gerisi sizin hayal gücünüze kalmış. Belki to do list olarak düşünebilirsiniz. Belki kişi listesi olarak düşünebilirsiniz. Fark etmez. Ben buradan bir input'a belirli değerler gireceğim. Bir text değerleri gireceğim ve ben bu text değerlerini kaydedip secondary'de listelemek istiyorum. Listeleyeceğim. Öyle bir duruma ihtiyacım var. Peki ben bunu nasıl yapabilirim? Şimdi öncelikle UI'yi halledelim. Benim primary'e gelip bir tane text input kısmı ekleyeceğim. Buradan aynen bir text input kısmı ekleyeceğim ve benim bunun alt tarafında bir tane butonum olacak. Buton da ekleme butonu. Tıkladığım anda ben text input'a girdiğim değerleri saklıyor olacağım. Title ekle diyorum. On press'e de handle add diyelim. Handle add. Bu arada şuna da değinmiş olacağız aslında arkadaşlar. Önce beni izleyin, ondan sonra siz yapın lütfen. Hocam ben o zaman şey kullanıyorum, Redux kullanıyorum ya da Context kullanıyorum. Herhangi bir şekilde state'e ihtiyacım yok. Kesinlikle öyle bir durum söz konusu değil. Siz gene use state yapısıyla state'leri tutabilirsiniz ve tutmanız gerekiyor. Hiçbir şekilde hepsini sizin context'i yıkmamanız gerekiyor. Context sadece ve sadece global yapılarda ihtiyaç duyduğunuzda kullanmanız gereken bir yapı. Bu yapılan en büyük hatalardan biri. Kesinlikle öyle bir şey yok. Yani state yapısına siz bir daha ihtiyaç duymayacaksınız. State niyetine sakladığınız şeylerin hepsini siz context'te tutabilirsiniz diye bir kaide kesinlikle yok. Bu yapılan hatalardan biri. Context sadece sizin global olarak ihtiyaç duyduğunuz, mantıksal olarak sizin globalde tutmanız gereken değişkenlerde devreye giriyor. Context yapısı yani temel bize sunduğu çözümlerden biri bu. Yani siz gene elbette o komponent yapısının iç akışında ihtiyaç duyduğunuzda siz state tanımlayacaksınız ki biz burada bir state tanımlayacağız mesela.
Hiçbir şekilde siz her şeyi globale yıkacaksınız diye bir kaide yok. Yani evet, öyle bir imkan var ama imkanın olması onu yapacağınız anlamına gelmiyor. Sizin mantıksal olarak o komponentin iç yapısıyla alakalıysa, sadece o komponent tarafından kullanılacaksa o bir state'tir. O başka komponentler tarafından da ihtiyaç duyuluyorsa o zaman o context yapısına girer arkadaşlar. Eğer sizin birden fazla komponente ihtiyaç duyduğunuz bir yapı varsa bir mantıksal olarak bakın, o komponentler birleştirilebiliyor mu? Herhangi bir şekilde haberleşebiliyor mu? Eğer hayırsa o zaman sizin context yapısına ihtiyacınız vardır. Ama sizin A komponentinizin sadece ihtiyaçları doğrultusunda belirli state'leri varsa ve sadece A'yı ilgilendiriyorsa onu A'da state olarak saklamanız gerekiyor. Başka bir yere taşımamalısınız. <clears throat> Bir tane state tanımlıyorum ben buraya. Text dedim. Set text. Use state diyerek initial değeri de boş bir değer olsun. Yanlış yaptık. Şu şöyle olacak. Text input'ta sevgili arkadaşlar value değeri benim için text olsun. On change text'te de set text diyerek tutalım bu arkadaşı. Bir tane placeholder ekleyelim de. <clears throat> İsim giriniz olsun. Bir isim listesi gibi bir şey tutalım diyelim ki. Tabi bu arada buna bir seçebileceğimiz bir yapıda olsun da. Şöyle biraz büyütü kenara alalım. Dediğim gibi ben buradaki text input'a belirli değerler gireceğim. Bunların ben herhangi bir şekilde bir yerde tutulmasını istiyorum. Yani secondary ekranında bir şekilde tutulsun istiyorum. Tanımlamadığımız için bize kızıyor. Secondary tarafında bu arkadaşın ben tutulmasını istiyorum. Bir de margin verelim. Tamam. Ben buraya isim girdikçe, şuraya ben isim girdikçe ekleye bastığımda secondary'de saklanacak. Çok çirkin bir görüntü oldu da şu an önemli değil o. Şu an benim için o önemli değil. Şimdi yapacağım şey şu arkadaşlar. Benim buraya artık context yapımı kurmam gerekiyor. Context yapısını kurarak ben buraya eklediğim isimleri benim bir şekilde secondary tarafında görüntülüyor olmam lazım. Peki ben bunu nasıl yapabilirim? Şimdi ben buraya ekleye bastığım anda şu benim text'im saklanıyor. Şurada bir görelim en azından text'e yakaladığımızı. İşte ben bu text'i benim bir şekilde secondary'de listeleme formatında göstermem gerekiyor. Ama nasıl yapabilirim ben bunu?
Onun için de geldim SRC'nin alt tarafına bir tane klasör açıyorum. Bundan sonrasını çok iyi bir şekilde izleyin. Context adını verdiğim bir tane klasörümü açıyorum buraya. Bu klasörümün iç tarafına gelip bir tane store.js adında bir tane dosya oluşturuyorum. Burası benim için saklayacağım o globalde tutacağım state'lerimin saklandığı yer. Export default, pardon, user ya da user değil, name list diyorum. Ve initial değeri de boş bir array. Dediğim gibi buraya girdiğim isimleri ekle dediğimde secondary'de bir şekilde listelensin istiyorum. Dediğim gibi bunu normal context kullanmadan yapmanın herhangi bir yolu şu anlık yok. Name list diyerek bunları burada bir oluşturdum. İkincisi reducers adını verdiğim bir dosya oluşturdum. Reducer'larım neydi? Create Store'un ilk parametresiydi. Ve burası benim için baştan sona bir fonksiyon olacaktı. Daha önceki yaptığım, bir önceki derste yaptığım şeylerin aynısını burada artık dağıtarak oluşturuyorum. Bir tane fonksiyon oluşturdum. İsterseniz siz arrow function da oluşturabilirsiniz. Hiç fark etmez. State ve action adını verdiğim yapıydı. Neydi? Bunun içinde ne vardı? Bir switch case yapısı vardı. Hocam ben if else kullanmak istiyorum. Kullan. Sen bilirsin. Ama genel anlamda da switch case yapısı tercih edilir. Başka bir kod okuduğunda senin koduna benzemeyecektir. Ne bu? Add list. Add list adını verdiğim bir tane case oluşturdum. Bu case'e düştüğünde bu fonksiyon bir isim ekleme durumu yapacak. Peki isim ekleme durumu ne olacak? Benim mevcut array'imin iç tarafına benim bu eklediğim yeni ismi göndermiş olacak. Böyle bir durum söz konusu. O zaman diyorum ki return benim bütün state'imi geri dön. Ama ne olarak geri döneceksin biliyor musun? Al state'i geri çevir. Çünkü bunu eklememizin sebebi mevcut state'lerimizin, yani benim şu anki güncelleyeceğim name list dışında ben başka state'lere de ihtiyaç duyabilirim. Onların eski değerlerini koruyabilmek için hepsini bir gönder geriye. Daha sonrasında da git. Neydi benim ismim? Name list'i değil mi? Bu name list'in içerisine şunu gönder diyorum. Bunun iç tarafına state nokta name list'i, yani eski isimleri bir yakala ve yeni olarak da benim action nokta bir parametreyle göndereceğim artık. Ben bunu bir parametreyle göndereceğim. Bu parametre de benim için payload olacak. Payload, yani payload'ın içerisine göndereceğim ben bu yeni değerlerimi. Payload kullanmadan da geri gönderebilirim tabii ki de. Action nokta payload nokta name değerini de bunun arkasına ekle diyorum. Benim bu arkadaşım ne yapacak? Mevcut state'leri geri gönderdi. Daha sonrasında benim burada name list adını verdiğim benim state'im vardı ya, ona yeni değerini göndermiş oldu. Onun yeni değeri de ne? Şu.
New list. Şu arkadaşı oraya göndermiş oldu. New list adını verdiği arkadaşı göndermiş oldu. Bu new list dediğimiz yapı ne peki? Benim mevcut, daha eklenmemiş eski halini koruyabilmek için normal name listi paylaştırıyorum, kopyalıyorum bu listenin içerisine. Sonuna da benim burada gönderdiğim action.payload'u gönderiyorum. Action.payload ne olacak? Action.name diyerek type'ın yanına da gönderebilirdim. Fark etmez, onu da yapabilirdim ama genel literatür olarak göndereceğiniz verilerin hepsi payload objesi tanımlanır. O payload objesinin içerisine eklenir. Benim de burada ekleyeceğim isim, yeni isim şu action.payload'ın içerisindeki bir isim olmuş oluyor. Hatta onu da parçalayarak alalım. Const name diyelim. Bunu da payload'ın içerisinden parçalayalım. Birazdan göreceksiniz zaten payload dediğimiz neyse bizim için kendi belirlediğimiz isimde bir obje olmuş oluyor. Reducer'ım da bu şekilde. Okey, bir problem yok. Son olarak da yapacağım şey şu. Arkadaşlar, buraya bir provider ekliyorum. Provider.js. Bu provider da benim için bir önceki örnekte ne yapmıştık? Benim bütün objem, yani bütün projemi bir provider create store diyerek göndermiştik. Hatırlıyor musunuz? İşte bunu ben burada ayrı bir komponente çekmiş oluyorum. Daha rahat, daha temiz bir şekilde kullanabilmek için. O nasıl olacak peki? O da şu şekilde olacak. React Redux'tan ben provider'ımı çağırıyorum ve const diyorum ki user provider adını verdiğim bir nesnem var. Benim bu nesnemde şunu geriye return edecek. Git provider'ı return et geriye. Ama şurada prop'ların içerisinden children'ı al. Children arkadaşlar şuna karşılık gelir. Sen herhangi bir şekilde kendin custom component oluşturduğun anda o custom componentlerin arasına bir şey eklemek istiyorsan benim sana gönderdiğim özel bir children prop'u var demiş oluyor. Yani bu children prop'unu siz şu şekilde kullanabilirsiniz. Ben user provider taglerini açıp içeriye ne yazarsam yazayım, benim burada geri return ettiğim değerlerde ben nereye children'ı eklersem o şekilde render edilmiş olacak. Şey gibi düşünün. Sizin view'ınız, text'iniz var. O text'lerin arasına siz bu children prop'unu geçirdiniz ya. Sizin örnek veriyorum, My Component adında bir custom component'iniz var. My Component taglerini açtınız. Arasına hello yazdınız. O hello yazdığınızda bu sizin My Component'inizin iç tarafına nereye children eklerseniz bu component'i siz render ettiğinizde children onların arasına gelmiş oluyor. Ben de bunu şu şekilde kullanmış olacağım. Bir önceki örnekte provider'ların arasına sarmıştım ya. Ben bunları bir user provider adında ayrı bir custom component'e çekmiş oldum. Arasına yazabilmek için de bu children'ı buraya göndermiş oldum.
Geldim buraya. Bunu buraya eklemiş oldum. Bunu da export edelim. User provider diyelim. Tabii bunu buraya gönderirken de yapacağımız şey ne? Const store ayrı bir şekilde oluşturalım. Create store. Create store'u çağıralım. Yapacağımız şey ne? Reducer'la store'ları buraya dahil etmek. Onları da import edelim. Zaten onlar bizim için hazırdı. Buradan reducer'ları çağırdım. Şuradan da initial state diyelim, pardon. Initial state'leri çağırmış olduk. O zaman create store'a ben neye gönderiyorum? Oluşturduğum fonksiyonları gönderdim. Bir de initial state'lerimi göndermiş oldum. Son olarak da bu store'u da buraya paslıyorum. Bakın şu şekilde ben user provider'larımı hazırlamış oldum. Artık yapacağım şey ne? Bu user provider'ı <clears throat> buradaki yapıya dahil edebilmek. Umarım anlaşılmıştır şu noktaya kadar. Context yapımı bu şekilde oluşturmuş oldum. Tamam. Peki ben bunu navigation'a nasıl kullanabilirim? Yani app.js olarak kalmış. Şunu da değiştirelim. Kafalar karışmasın. Yani ben burada bunu oluşturdum. İyi, eyvallah. Okey. Peki ben şeyde nasıl kullanabileceğim? Navigation'da nereye dahil edebileceğim bunu? Bir bakalım dokümandan bize bir şeyler söylüyorlar mı acaba? Geldim React Navigation'a. <clears throat> Yani ben React Navigation iç tarafında bunu nasıl kullanabilirim ki? Dokümana bir bakalım. Var mı acaba? Bakalım burada. Belki vardır bir şeyleri. Yani Redux Context yapısında bir şey var mı ki? Ha, mesela burada bir tane Redux Integration diye bir başlık var. Bir bakalım orada bize neler söylüyor. Doküman tabi hala hayattaysa. Burada bir göstermiş. Hemen bir tane örnek koymuş buraya. Ha, güzel. Provider'ını oluştur. Direkt Navigation Container'ı sar diyor. Başka bir şeye ihtiyacın yok diyor. İyi, güzel. Yani ben provider'ımı Navigation Container'ıma sarsam benim için yeterli. E tamam, benim artık provider'ımı hatta ne olarak tanımlamıştım ben? Burada user provider nesnesi adıyla oluşturmuştuk. O zaman geldim. O zaman geldim. Router'ımda ben ekranlarımı oluşturmuştum. O zaman dedim ki user provider Dedim. Onu da, pardon. Context'in iç tarafından git. Provider.js'ten çek onu dedim. User provider'ı. Bunu da gel direktman buraya sar. İşte sarmalama işlemi bu arkadaşlar. Dedim children şuna karşılık geliyor. Onu da aslında tanıtmış olalım. Hop, const olarak yazmışız. Pardon pardon. Şöyle olacak. Children yazdık işte, bu user provider'ın arasına karşılık geliyor. Şu şekilde oluşturduk. Okey. Şu an bir hata verdi mi? Vermedi. Güzel. E tamam, şimdi yapacağımız şey ne o zaman? Benim buradan primary'den diğerlerine erişim sağlayabilmek. Yani şuradan ben bunları eklediğim anda, diğerlerine erişim sağlayabilmek. Şuradaki primary'de. E tamam, okey. Şimdi yapacağım şey ne? Benim reducer'ı tetiklemek. Burada tek yapacağım şey reducer'ı tetiklemek. Başka bir şey değil. O zaman reducer'lara erişim sağlamak için ne kullanıyordum ben? Import use dispatch. Bunu kullanıyordum. Nereden geliyordu o da? React Redux'tan. Buradan karşılık geliyordu. <clears throat> Use dispatch'i aldım. E peki yapacağım şey ne? Handle <clears throat> add dediğimde yapacağım şey ne? Benim bana gelen buradaki şeyi, değeri buradaki dispatch'in iç tarafına gönderebilmek. O zaman geldim. Dispatch için şuraya bir tanımlama yapıyorum. Use dispatch'ten dispatch nesnemi oluşturdum. Geldim buraya. Dispatch nesnemi oluşturdum ve buraya yapacağım şey ne? Diyorum ki dispatch'e git. Benim burada tanımladığım tip neydi? Şuradaki tip neydi benim için? Add list'i. Okey. Ve benim göndereceğim parametre de ne olarak gidiyordu? Payload'ın içerisinde name olarak gidiyordu. Type dedim. Add name dedim. Add list pardon. Hatta bunu değiştirelim. Add list değil. Liste eklemiyoruz. İsim ekliyoruz. Şöyle yapalım, daha mantıklı olur. Ve benim burada göndereceğim nesne benim için payload tipinde gidiyordu. Payload tipinde şöyle bir gönderme durumu söz konusuydu. Hocam ben buraya direkt tek tek yazsam olmaz mı? Olur. Yapabilirsin öyle. Ama payload genel bir kullanım. Çünkü sen belki bir baştan sona bir user nesnesi göndereceksin. Type'ın yanına kalkıp bunları göndermekse bunları bir payload'la enkapsül etmek daha sağlıklı bir kullanım olmuş oluyor. Name'e de text parametresini göndermiş olduk. Bu şekilde bir kullanım söz konusu olmuş oldu. Handle add deyince biz bunu buraya göndermiş olduk. Okey. Peki ne oluyor benim buradaki arkadaşım? Benim burada name aldığım name parametrem benim buradaki name liste eklenmiş oluyor teker teker. O zaman geriye ne kalıyor? Secondary'de bunları listelemek kalıyor. Listelemek için de hemen şuraya flat listimizi dahil edelim. Ve gelelim şuraya flat listimize.
Buradan bir datamız olacak. Datamıza biz buraya neyi göndereceğiz sevgili dostlar? En dışta tanımladığımız global state'imizi göndermiş olacağız. Peki benim burada dispatch için use dispatch kullandım. Global state'lerim için de ne kullanmam gerekiyor? Use selector'ü kullanmam gerekiyor. O zaman dedim ki buraya list diyorum. Use selector. Burada selector S yazdım sadece. S nokta name list. Git buradaki state'i yakala, bana buradan listenin içerisine gönder diyorum. Bunu buraya gönderdikten sonra, bu arkadaşımızı buraya gönderdikten sonra artık datanın kaynağı bu olmuş oluyor. Ve render item'da da bunları sadece listelemek yeterli arkadaşlar. UI tarafında bir şey yapmamıza şimdilik gerek yok. Örneklerimiz olacak zaten. Gel bunları burada text komponentinin iç tarafında direkt olarak göster. Zaten tek bir list. Key extractor için hemen burada oluşturalım bu arada. Bize kızmasın. Bize burada kızmasın. Item'ı alabilirsin. Hatta index alsan direkt. Index to string, yoksa key hatası verecektir bize. Kızmasın key için bize. Bakın şöyle bir kullanımımız var. Uygulamamızı bir yenileyelim. Bakalım bir hatamız, bir yanlışımız olduysa. Secondary'e geldik. Bir hata verdi bize. Nerede hata verdi? Name list'i görmedi. Name list olarak tanımlamadık mı? Tanımladık. Bir yerde hata mı yaptık yoksa? Create store'da reducer'larımızı gönderdik. Initial state'lerimizi de gönderdik. Name list formatında. İsimlendirme mi yanlış? Değil. Doğru. Eklemede peki kızıyor mu? Yoksa şeyde mi? Ha, default'ta şey dönmediğimiz için mi kızıyor acaba? Olabilir. State diyelim. Şimdi bir kaydını alalım. Aynen, şu an kızmadı. Okey. Ben geldim buraya, bir isim girdim. Örnek veriyorum. Ezra adını girdim. Ekle dedim. Tamam. Bir isim daha girdim. Her zamanki gibi ekran olarak düzeltiyor benim ismimi. Klavye. Şaşırtmadı. Hayır, bir de Ekrem diyelim. Bir de Ayşe diyelim. <clears throat> Secondary'e geldiğim anda bakın ben burada isimleri listelemiş bir formatta görüntüleyebiliyorum. Arkadaşlar herhangi bir şekilde primary, secondary ile herhangi bir şekilde haberleşmedi.
Bir ulaşım söz konusu değil ama bütün her şey burada context üzerinden ilerliyor. Bir önceki derste bilerek ben dağıtarak bir şekilde göstermiştim. Buradaki yaptığımız tek fark arkadaşlar, bunları ayrı klasörlere almak. Başka da hiçbir şey yok. Bakın, provider gene aynı provider. Hiçbir farklılık yok. Yani ben burada gene create store'umu oluşturdum. Reducer'larımı ve initial state'lerimi buraya dahil ettim. Hiçbir farklılık yok. Reducer'larımı ben burada bu şekilde oluşturdum. Store'da da ben kendi nesnemi bu şekilde oluşturdum. Basit örnekler tutmak için tek bir tane bir değer gönderdim. Siz istediğiniz kadar buraya değer gönderebilirsiniz. Siz istediğiniz kadar buraya case ekleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Hatta bir tane daha case ekleyelim buraya. Buraya ben bir tane daha case eklemek istiyorum. Buraya da case clean list diyorum. Ve benim burada da yapacağım şey arkadaşlar, return nokta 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 state name list'i temizlemek. Bakın, ben de böyle bir tane case ekledim. Tamamıyla size kalmış. Bunu siz tetiklemek istiyorsunuz diyelim ki. Geldim buraya butona. Dedim ki temizle. Temizle. Handle <clears throat> clean dedim. Bakın, bir tane daha buraya fonksiyon oluşturdum. Burada herhangi bir payload gönderme durumu söz konusu değil. Geldim ben burada clean list dedim. Clean list dedim. Geldim buraya, kaydını aldım. Primary'de ben buraya listeleri ekliyorum. Bakın, ekle ekle ekle. Geldim. Bu şekilde bir ekleme durumu söz konusu. Ekle. Geldim buraya, bunlar buraya eklenmiş oldu. Temizle dedim. Geldim secondary'e, bakın boş bir liste olarak görüyorum. Tamamıyla sizin ihtiyacınıza göre reducer'lar ya da store'daki değerler arttırılabilir. Arkadaşlar, bu tamamıyla size kalmış. Siz store'a diyelim ki bir tane daha şey ekleyeceksiniz. Bir tane daha siz state eklemek istiyorsunuz buraya. Geldiniz şuraya. Mesela user name dedik. <clears throat> Şuraya bir user name ekledik diyelim ki. Ben buraya şöyle bir yer daha ekleyeceğim. Ben buraya bir tane daha yer ekleyeceğim. Diyelim ki benim burada bir tane daha text input'um var. Şurada. Bir tane daha text input'um var. Bakın, custom almayınca ne kadar çirkin görünüyor, gördük mü? Şunu bir alayım bari, şu tarafta kalsın ya. Şimdilik şurada bir kalsın. Const style diyeyim. Şimdilik bari nesne olarak kalsın da. Çok göz kanatıyor, yoksa kod takibinden yemiş olacağız. Kullanıcı İsmi giriniz diyelim. Ben buraya kullanıcı ismi <clears throat> giriyor olacağım. O kullanıcı ismi diyelim ki set etmek istiyoruz. Set username diyelim. Onun için ayrı bir state oluşturdum. Ben ayrı bir global state oluşturdum. O global state'i ben direktman buradan set etmek istiyorum. Yani ben bir tane daha state oluşturdum. Sınırsızsınız. O noktada hiçbir şey yok. Hiçbir kuralı yok arkadaşlar. Yani istediğiniz kadar siz global state set edebilirsiniz ama şiştikçe artık kontrolünüzü yitirebilirsiniz. Bu noktada dikkatli bir şekilde kullanmanız gerekiyor. <clears throat> Buna da kaydet diyelim. Handle set username, pardon, save username diyelim. Öylesine bir örnek sadece bu arkadaşlar. Bu da benim için ayrı bir fonksiyonum olmuş olacak. Diyorum ki ben buraya o artık reducer yerine bir fonksiyon ekleyeceğim. Set username dedim ve ben buna parametre olarak şunu gönderiyorum. Payload dedim. Username. Username nokta username 2 nokta username demek yerine tek bir kere yazarsam aynısına karşılık gelmiş oluyor. Şu şekilde gönderdim şu arkadaşımı. Reducer'ıma geldim. Reducer'ıma geldim. Dedim ki neydi benim tanımladığım şey? Set username. Benim burada yapacağım şey ne? Store'da ne olarak kaydetmiştim? Username ismiyle şu şekilde kaydetmiştim. Ben burada diyorum ki ben state'lerin aynısını kopyalayacağım. Bakın, hem name listim var hem de benim burada username'im var. Ben bunları koruyabilmek için bütün state'lerimi geri çıkartıyorum ve şunu overwrite et diyorum. Şuradaki username'i, şu state'i şunla overwrite et diyorum. Action nokta payload nokta username ile onu kopyalamışız. Şunla overwrite et diyorum. İşte bu noktada benim username'im set edilmiş oluyor. Bakın, şu eklediğim şey, buraya fonksiyonunu ekledim. Şuraya kendisini ekledim. Primary'de de bunu set edecek kısımları ekledim. Şuraya kullanıcı adı giriliyor. Şu kaldıralım bunu. Username yapalım. Buraya benim kullanıcı ismim giriliyor. Şu noktaya ben buraya kullanıcı ismini giriyorum. Şurada set ediyorum ben state'e ve şurada kaydet dediğim anda, şuraya kaydet dediğim anda şu arkadaş tetiklenmiş oluyor. Ne yapıyor bu arkadaş? Set username'i tetikliyor. Şuradaki reducer'lardan şu arkadaşı tetikliyor ve benim bu username'imi payload olarak gönderiyor. Giden payload'ı da ben burada yakalıyorum. Şuradaki payload'ı benim ana global state'ime set etmiş oluyorum. Bunu ben nerede göstereceğim? Secondary'de göstereceğim. Nasıl göstereceğim? Şöyle göstereceğim. Username Diyeceğim. Ne olacak benim burada selektördeki parçalama kısmım? Bir tane daha şuraya hook'u çağırdım. Dedim ki my username. Aynı isimde vermeyeyim. My username. Hangi state? Tuttuğumuz global state'in adı ne? Username. Geldim şuraya ekledim. Kaydını da aldım. Bakın username şu an boş. Primary'e geldim. İsim giriniz diyor. 12 13 oldu. Şöyle ekle. Şu şekilde ekle dedim. Bakın buraya bunlar düşmüş oldu. Kullanıcı ismine geldim. Kodluyoruz dedim. Kaydet dedim. Secondary'e geldim. Bakın kodluyoruz burada çıkmış oldu. Ben geldim gene buraya bir şeyler ekliyorum. Şu listeye. Saçma sapan bir şeyler ekliyorum buraya. Bakın yeni değerleri ekledim. Secondary'de gene eklenmeye devam etti. Herhangi bir problem yok. Geldim ben burada kullanıcı adını değiştirdim. Kodluyoruz. Şu şekilde dedim. Tekrardan bunu kaydettim. Bakın 213 değişmiş oldu. Listeyi temizledim. Bakın bu state gene tutmuş oldu. Çünkü ona herhangi bir değişiklik yapmadım. Yani bu şekilde siz istediğiniz kadar store'da değer oluşturabilir ve istediğiniz kadar reducer arttırabilirsiniz. Yeter ki kontrollü bir şekilde ilerleyin. Dikkat edin, bu tarafta ben gene state kullanmaya devam ettim. <clears throat> Ben kalkıp buradaki inputların değerini de Redux'ta tutmanın bir manası yok. Yani global bir değerlere ihtiyaç duymuyor ki. Bu benim internal state'im. Önceki yaptığım örneklerdeki bütün internal state'lerini gene tutmaya devam edebilirdim. Bir problem yok benim için. İhtiyaç duyduğunuzda globale çekiyorsunuz. Bütün olay bu. Herhangi bir engel yok bunun dışında. Umarım örneğimiz anlaşılmıştır.